Bunun için G C M Menkul Değerler Araştırma Direktörü Erdoğan Turan karşımızda olacak. Erdoğan, günaydın, iyi haftalar.
Günaydın İnci, iyi haftalar.
seksen yedi bin sekiz yüzlere doğru bir hareketle yeni güne, yeni haftaya başladık. Borsada kritik gelişmeler var. İçeride Merkez Bankası kararı, dışarıda Avrupa Merkez Bankası kararı ve çok sayıda veriyi takip edeceğiz. Yükselişin haftanın geri kalan kısmında sürmesini bekler misin?
En azından yarın öğle saatlerine kadar Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nın faizle ilgili kararı gelene kadar seksen yedi bin beş yüz etrafında oyalanmak makul karşılanmalı bence. Çünkü birinci beklenti bizim Merkez Bankamızın faiz indirim beklentisi. Eğer ölçülü bir indirimden bahsediyorsak yine bu yirmi beş baz puanlık bir indirim olabilir. Bence çoktan piyasaların satın aldığı, hatta eğer böyle bir faiz indirimi açıklanırsa piyasanın çok da mutlu olmayacağı rakamlar olabilir. Yarın elli baz puanın altındaki bir faiz indiriminin piyasaları kısa vadede heyecanlandırması, mutlu etmesi çok fazla beklenmemeli. Elbette belki ilk çeyrek için Merkez Bankası'nın yaklaşık bir puanlık bir faiz indirimi alanı var. Konjonktür, petrol fiyatlarındaki gerileme, diğer merkez bankalarının attığı adımlar böyle bir fırsatı yaratıyor olabilir ama Merkez Bankası e, çok proaktif, önceden gider mi, gitmez mi? Yarın cevabını alacağız ama ben çok hızlı koşacağını tahmin etmiyorum. En fazla elli baz puanlık bir indirimle e, bu toplantıyı e, geçeriz diye tahmin ediyorum. Sonrasında Avrupa Merkez Bankası'nı konuşacağız. Geçen hafta İsviçre Merkez Bankası'nın attığı adımdan sonra bu hafta eğer Avrupa Merkez Bankası yedi yüz elli milyar, milyar dolarlık, milyar euroluk bir paketi açıklamıyorsa gerçekten ciddi bir hayal kırıklığı yaşatabilir. beş yüz yedi yüz elli arası bir rakam yine piyasaların satın aldığı bir rakamdı. Parite üzerinde de bunu gördük. Euro dolar paritesinde bir on beşin altına gelmiştik. Tekrar bir on beş civarındayız. Bence bu hafta piyasalar e, kar realizasyonuna, satın alınan beklentilerin sonuçlanmasıyla birlikte kar realizasyonuna daha yakın olur diye tahmin ediyorum ben. Olur da piyasaların beklediğinden daha iyi sonuçlar, yani Avrupa Merkez Bankası'ndan daha büyük bir paket ya da Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan daha yüksek bir faiz indirimi gelirse bizde doksan bin seviyesinde çok hızlıca gitmek mümkün olabilecek. Ama olmaz da piyasanın beklediği sınırlar içerisinde kalırsa, yine belli söylediğimiz rakamlar içerisinde bir faiz indirimi, söylediğimiz rakamlar içerisinde bir devlet tahvil alım programı açıklanırsa bu kar satışları için bir bahane olabilir. Burada da Borsa İstanbul'da seksen yedi bin beş yüz seviyesinden seksen beş bine doğru bir geri çekilmeyi konuşabiliriz. Çünkü bu haftadan sonra kısa vadede konuşabileceğimiz çok fazla bir hikayemiz kalmayacak. E, o yüzden gelecek haberler iyi veya kötü anlamda mutlaka hareketlilik yaratacak ama sonrasında bir sonraki haftaya daha sakin bir gündemle giriyor olabiliriz.
Çok teşekkür ediyoruz Erdoğan, iyi çalışmalar diliyoruz. Borsada doksan bine gidiş gerçekleşecek mi yoksa kar satışları için bahane mi yaratılacak? Öyle gözüküyor ki Avrupa Merkez Bankası'nın atacağı adımın dozu burada belirleyici olacak.